Fincanımıza güzel bir enerji gönderip e, niyetlenelim arkadaşlar. Herkes yorumları aldım kabul ettim diyebilir. Takip etmeyi de unutmayalım. Burada hemen bir deve kuşu var. Şu aralar içinize kapanık, çekingen ve korkak bir tavır içinde olduğunuzu görüyorum. Kendinizi ifade etmekte ya da size yapılanları görmezden e, geliyorsunuz ve tüm e, yaşadığınız bu sorunlarınızı içinize atıyorsunuz. Burada iki dağın arasında bir kalp gözüküyor ve altına doğru da baktığımızda bir kedi. Yani sizi bu sıkıntılı sürece düşmenize neden olan, hiç beklemediğiniz anda, hiç beklenmedik yerden nankörlük görmek ya da kazık yemek anlamına geliyor. Devamında bir kurtbaşı var. Artık kimseye güvenmeyip kendi işinizi kendiniz görmeniz, yediğiniz kazığı unutmayın. Sabırla bekleyin. İntikam alacağınız zamanı bekleyin. Ferace, ferah ereceğiniz günler gerçekten çok yakın. Ama burada şu da var. Sizi heyecanlandıracak bir durum da var. İş hayatınızda önemli yerlere gelmek, maddi anlamda istenilen noktaya gelmek ya da e, başarıyı sağlamak. Bundan sonra açılacak kapılar sizin için çok hayırlı olacağını söyleyebilirim. Bakın tam karşımızda bir çift göz var arkadaşlar. Dikkat edin. Hala size nankörlük ya da pislik yapmak için e, elinden geleni yapacaktır. Çok çaba sarf ettiğiniz bir emeğiniz ya da niyetiniz var. Bunun da e, iki vakte kadar kabul olacağını söyleyebilirim. Ve aslında burada da bir yola gitmek ya da bir taşınmak ya da başka bir ülkeye gitmekle alakalı da olabilir aslında. Bu anlamda kesinlikle hayatınızda güzel gelişmeler olacağını görüyorum. Yakın zamanda kaybettiğiniz bir şeyinizin olduğunuzu görüyorum. Belki siz hani bir yerde unuttum ya da kaybettim diyebilirsiniz ama bu kesinlikle kayıp değil. Birinin onu oradan almış olabileceğini görüyorum. Hatta güvendiğiniz bir insan onu oradan kesinlikle almış. Özellikle hayatınızdaki karmaşık, karmaşalıklar bir bir çözüleceğini, özellikle size atılan iftira ya da yalanın da ortaya çıkacağını görüyorum. Eğer biraz da tabağı yorumlayacak olursak. Aile üzerindeki o sıkıntılı süreçler bir bir ortadan kalkacak. Özellikle ailenin hak ettiği bir para ya da dava var ise bu da çözüme kavuşacak. Bu ama olumlu yönde. Bir de ailenizle bir yalan yüzünden karşı karşıya geldiyseniz bu durumun da kesinlikle hoşgörüyle son bulacağını söyleyebilirim. Hep beraber oturup konuşup karar vereceğiniz ortak bir nokta olacak. Bu bir alım satımla ilgili aslında. Ama dikkat edin. Bu aslında hani işi bozmak isteyen aile dışı biri var. Size sorun çıkartabilir. Ama ne olursa olsun ben bu işin kesinlikle olacağını görüyorum. Niyetiniz, dileğiniz inşallah bu yönde olur. İnşallah eskisi gibi güzel bir başlangıçlar e, yapacağınızı, eskisi gibi e, yine ortak karar verip ortak e,